Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı bugün sizlere Ankara'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda kadın bir girişimci var, Hatice Hanım'la birlikteyiz. Kendilerine konuk olduk. Burada yapmış oldukları hizmetler, faaliyetler neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hatice Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyik canım.
Şimdi Hatice Hanım, burada gıda alanında faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. Ee, genel anlamıyla ne kadar zamandır bu iştesiniz? Dükkanınızı açalı ne kadar oldu?
Sekiz yıl oldu ablam.
sekiz yıldır bu sektörün içerisinde faaliyet gösteriyorsunuz. Çok.
Böreklik, bazlama, ekmek, yok ekmek, gözleme, katmer yapıyor bunları.
Evet, yani ge- genel anlamıyla hani hamur işleri diyebiliriz.
Hamur işi, mantı.
Hı hı.
Mantı işte elimizden geldiği kadar bunlarla çalışıyor, uğraşıyor.
Şu anda zaten biz röportajı yaparken de yufkalar yapılmaya devam ediliyor.
Evet.
Ben de hemen arkamda baktığımda e, görüyorum.
Evet.
Buradaki ürünleri e, Ankara bölgesinde işte toplu siparişler olabilir. E, nasıl buradaki halka yardımcı oluyorsunuz?
Evet.
Dinleyelim sizlerden.
Veriyor. Veriyor. Hep gelen veriyor öyle. Toplu da veriyor, sulu veriyor, işte her şeyi yapıyor.
Evet.
Dışarı ülkeden de geliyor, buradan da geliyor. Müşterimiz he, mücadele veriyor. İnsanların karnını doyurmaya çabalıyor.
Yani herkes memnun diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Memnun, öyle bir şeyimiz olmadı, bir sıkıntımız.
Burada peki kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
İşte şey, üç dört kişi çalışıyorduk, oruç dolayıyla iki üç kişiye bindik şimdi.
Evet, üç kişi burada her gün.
Elemana şey diyor, evet, e, biri de oğlu geldi, gelmiyor, elemanımızın biri.
Hı hı.
Ondan sonra işte üç kişiyle, dört kişiyle çalışıyor, altı yedi kişiyle çalışıyorduk.
Hı hı.
Öyle uğraşıyor.
Çok güzel. O zaman diyoruz ki yufka, gözleme, bazlama, mantı, e, bu ürünlerin hepsi burada el yapımı birebir.
He. Evet. Evet. He, hep el yapımı.
Evet.
Uğraşıyor. Kendimizle mücadele veriyor yavrum her şeyi.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim sizlere.
Ben de sana teşekkür ederim canım benim. <laughs>
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız Ankara'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.